En çok kavga eden beş burç çifti hangisi?
Koç ve Oğlak. Çünkü Koç biraz inatçı, Koç biraz hemen her şey olsun, hemen her şey yapmak istiyorum aynı anda. Ama Oğlak yavaş yavaş hesap ederek hareket etmeye ister. Başak ve Koç gene. Başak her zaman çok çalışmak ister, bir şeyler yapmak ister. Başak çalışmazsa bile karşındaki kişi çok yüceltir. Koç biraz her zaman böyle sabırsızlık, her şeyi ben yapabilirim, her şeyi hemen yapacağım. Öfke halinde her şeyi bitirebilir koçlar. Aynı anda boğa ve kovalar anlaşamazlar. Toksik ilişki içinde olabilirler, çatışmalı ilişki içinde olabilirler. Çünkü boğa daha çok fazla istikrarlı ve sabit bir istikrar daha çok fazla ama kova her zaman bir şeyler üretelim, yeni bir şeyler yapalım, yeni şeyler katalım, bir şeyler yani değişkenlik gösterir. Kova tüm kuralları yıkar ama boğa çok daha fazla istikrar için bir sürü çaba gösterir. Aynı anda aslan ve oğlak. Aslan oğlak hiçbir şekilde anlaşamazlar. Çünkü aslan her zaman egosu, ben yaparım, ben bu yerin liderliyim. Oğlak diyor ki sen lidersin ama istediğim gibi yapacaksın zaten, yani hemen net bir şekilde. Şimdi yengeç ve yay. Yengeç ev içinde, sen yengeç ve yay beraber biraz çatışmalı ve sıkıntılı olur ilişki içinde. Çünkü yengeç ev içinde böyle duygusal, daha fazla çok aileye bağlı. Ama yay gene aileye bağlı ama dışarıda özgürlük sever, e, gezmeyi sever. Yengeç ev içinde, yay ev dışında. Yani çok çatışma olur. İkizler, akrep beraber. Çünkü ikizler hep yüzeysel, genel olarak bakar olaya ve hemen bir şeyler halledebilirim genel olarak. Ama akrep çok daha derin, çok daha detaylı şeylere geçebilir yani. Biraz sıkıntı olur ilişki içinde. Beni bazen beğeniyorsunuz. Beğenme alıyorum ama takip etmeyen insanlardan, kişilerden sadece beğeniyorlar. Takip edin beni. Sizi çok seviyorum. Siz de beni sevin ve takip edin.